Sevgili gençler, Birlikte Başarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir önceki videomda da bahsettiğim gibi Supara yayınlarından bir test çözümü yapacaktım. Ve bu test çözümü de kitaptaki en son test olacaktı. Yani bizi birazcık daha böyle zorlayabilecek bir test olacaktı. Bir önceki buna nazaran bir tık daha kolay sorulardan oluşmakta idi. Öncelikle Supara yayınlarını hazırlayan öğretmenlerimizin emeğine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Videomuza geçmeden, konumuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi geçiyorum. Ki'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık istemiş bizden. Biz ki ile ilgili ne bahsetmiştik? Hani ek olanları ben bitişik yazacaktım, bağlaç olanları ayrı yazacaktım, değil mi? Ayrı olduğu zaman bağlaç olmuş oluyordu. Ek olduğu zaman bitişik yazmam gerektiğini anlıyordum. Daki deki, taki teki şeklinde karşıma çıkarsa onları peki nasıl yazacağım? Daki deki, taki teki şeklinde karşıma çıkarsa hatırlayın bir önceki videomuzdan, orada da bahsetmiştik. Daki deki, taki teki şeklinde bu sıfat yapan olmuş oluyordu. Yani ek oluyordu, bitişik yazacaktım. Ya da ımki, imki, ınki, inki, unki, ünkü şeklinde karşıma çıkarsa bu da zamir yapan olmuş oluyordu. Dolayısıyla bu da ekli bitişik yazacaktım. Bir de biz burada neyden bahsetmiştik? Fiillerden sonra gelen ki her zaman ne oluyordu? Ayrı yazılıyordu. O çünkü bir bağlaç olmuş oluyordu. Bir de som, bah, çe, mi diye bir kodum vardı. Bunlar kalıplaşan ki'lerin kodlamasıydı. Bağlaçlar ama kalıplaştıkları için bitişik yazıyorduk biz bunları, hatırlayın. Bir de lerler eki ile ilgili bir kısa bilgi vermiştim. O da yine bir önceki soru çözümü videomda mevcut zaten. Hemen haydi sorulara bakalım. Şimdi ki'nin olduğu yerlere odaklanacağım ben. Dönemin şartlarını dikkate alırsak o dönem Türk tiyatrosundaki dadıdıdım, daki deki, daki deki olduğunda bitişik yazıyordum. Geçtim. B'de eserde o kadar çok bilimsel terim kullanılmış ki kullanmak fiil ve ayrı yazdım. Doğru. C'de yazar kitabın başında tüm eserlerindeki amacı daki deki hop bitişik yazdım. Doğru. Bir de halbuki var. Bu zaten bitişikti değil mi? Bunu biliyorsunuz. Geçiyorum. D'de dünkü yarışma. Hocam ne daki deki var ne ınki ünki bir şeyler diyordunuz, o var. Evet, hiçbiri yok. Bak böyle olduğu zaman da şurada göstereyim size. Bu sözcüğün, yani şu dünkü sözcüğünün sıfat mı zamir mi olduğuna karar vereceksiniz. Dünkü yarışma.
Şimdi yarışma isim. Hangi yarışma? Dünkü yarışma. Burası sıfat oldu mu? Oldu. O zaman şuradaki ki ne olacak? Sıfat yapan ki olacak. Dolayısıyla benim bunu bitişik yazmam gerekiyor değil mi? Çünkü sıfat yapan ki'ler bitişik yazılıyor. Gazetedeki yazıları incelendiğinde dakideki nasıl yazılıyordu? Bitişikti ama onlar ayrı yazmayı tercih etmişler ve yazım yanlışı yapmışlar. Geçtim hangisine DDA'nın yazımıyla ilgili yanlış yapılmıştır diyor. DDA bulunma anlamı katıyorsa bitişik ve bitişik yazıldığı zaman benzeşme olursa TTA olabiliyor. Ama bu anlamları vermiyorsa o zaman ayrı. Hemen bakalım. Halit Ziya bu romanda bireylerin mutsuzluklarını, bak bu romanda derken bulunma anlamı katıyorum zaten değil mi? O zaman bu doğru, bitişik. Bizim sanatçılarımızın yanında yabancıları da her gece yatmadan önce okurum. Bizim sanatçılarımızın yanında bulunma anlamı kattım, bitişik. Yabancıları da her gece yatmadan önce okurum. Şimdi bu bulunma anlamı falan katmıyor. Bir de şöyle bir eleme yöntemimiz vardı gençler. Biz bu DDA'ları cümleden atıyorduk. Cümleden attığımızda cümlenin anlamında bozulma olmuyorsa biz bunu ayrı yazıyorduk. Bak, bizim sanatçılarımızın yanında yabancıları her gece yatmadan önce okurum. Anlam bozulmadı değil mi? Dolayısıyla ayrı yazmam gerekiyor ve ayrı da yazmışım, problem yok. Bizim sanatçılarımızın yanın yabancıları da burada bir anlam düşüklük oldu değil mi? Dolayısıyla bunu bitişik yazmam gerektiğini anlıyorum ve bitişik yazdığım için de yazım yanlışı yoktur diyorum. 3'e bakayım. Sanatçı da hayatın bütün yönlerini yansıtan bir ayna gibi görev yapmalıdır. Oo, burada bir şeyler var. Kulağımı tırmalayan bir şeyler oldu. At bu DDA'yı. Sanatçı hayatın bütün yönlerini yansıtan bir ayna gibi görev yapmalıdır. Gördünüz mü? Ben bunu attığımda cümlenin anlamı bozulmadı. O zaman ayrı yazmam gerekiyordu ve cevabım çıkmış oldu. Geçiyorum. 2 ve 5'e bakalım. Büyük harflerin kullanımı ile ilgili yanlışlık istiyor bizden. Hemen bakalım büyük harfler. 2013 yılında Türk Dil Kurumu, kurum, kuruluş, iş yeri adları özel isimdir ve buna gelen çekim ekini ayırmam. Kural. Bak burada çok önemli bir kural söyledim size. Buna bir yıldız atın. Birçok yerde karşımıza çıkıyor. Uzak Doğu'dan gelen heyeti vali geçen hafta kabul etti. Burada vali derken yani Kübra Erdoğan demiyor da vali diyor değil mi? Yani bir özel adın yerini tutmuş. Öyle olduğu zaman vali, kaymakam, başbakan, cumhurbaşkanı bunları büyük yazıyorum. Problem yok. Hocam uzak doğu, doğu neden yön adı mı? Ya bu yön adı değil ki. Hani bu doğu batı gibi sözcükler hatırlayın. Bir şeyden bahsederse, hani bir düşünce tarzından, bir felsefeden bahsederse Mesela Doğu mistizmi, Batı medeniyeti falan diyorduk ya. Dolayısıyla biz bunları ne yapıyorduk? Büyük yazıyorduk tabii ki. Artı yön ifade ettiği zaman da, yani bir yerin adı olduğu zaman da biz bunları yine burada olduğu gibi büyük yazıyorduk. Geçtim C'ye. Arap Baba, Elazığ yöresi. Şimdi il adları, il, ilçe, özel. Arap Baba derken akrabalık adları normalde küçük. Ama biz şunu biliyoruz. Eğer ki akrabalık adları lakap olduysa burada olduğu gibi büyük yazacağım. Tamam, bu da doğru yani. Geçtim. Elazığ'ın Keban ilçesi. İl, ilçe adları büyük, il küçük. Doğru, geçtim. Ağrı Dağı'nın dağ, tepe, ova, ırmak adları büyük ve ona gelen çekim ekini ayırdım. Doğu Beyazıt'ın yine aynı şekilde yer adları büyük, geçtim. İshak Paşa Sarayı. Yapı, yapıt adları büyük. İshak Paşa Sarayı diyecektim. Dolayısıyla cevabım E şıkkı olmuş oldu. Geçtim. Hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır demiş. Biraz ilerledikten sonra yakıtı biten otobüs. Problem yok. Karla kaplı bu yolda geçidi bulmak için problem yok. Ders çalışmak için etüde gönderilen çocuklar demem gerekiyordu. Burada ne yapmışlar? Yumuşatma yapmamışlar. Bir yerde ses olayı varsa ve siz bunu göstermiyorsanız yazım yanlışı yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden cevabım hop böylelikle çıkmış oluyor. Geçelim geçelim. 3 ve 6. soru testimizi yarıladık bakın. 3. soruda diyor ki hangisinin yazımı yanlış? Hemen bakalım. Yükselme devrinde. Burada bir şey dikkatimi çekti. Devir, çağ, dönem adları büyük. Yükselme devri. Onu böyle yazacağım, tamam mı? Dolayısıyla bak hop şanslıydık. Hemen ilk şeyden şıktan yanlışımız çıktı. Geçiyorum 6. soru. 6. soruda da yine yazım yanlış istiyor bizden. Hissettirmeye. Ünsüz türemesi olduğu için bitişik yazdım. İ'den i'ye. Haleki alarak kurulan ikilemeler ayrı yazıyoruz. Çünkü ikileme ayrı yazılıyor. Ceyhan ırmağı, ırmak, dağ, tepe, ova bunlar ne yapıyordu? Büyük yazılıyordu. C de büyük, I da büyük. Problem yok. Sürpriz. Sana bir sürprizim var değil, sürprizim var deriz değil mi? Onu şu şekilde yazmam gerekiyordu. Yani 3 tane bakın ünsüz yan yana, hop o zaman cevabım çıkmış oldu. Anlaştık mı? Haydi bakalım geçelim. Evet, 7 ve 10. soru.
7. soruda kısaltmalarla ilgili bir soru karşımıza çıktı. Gençler, birden fazla kelimeden oluşan kısaltmaları biz nasıl yapıyorduk? İlk harflerini alıyordum, kocaman kocaman yazıyordum ve aralarına hiçbir noktalama işareti koymuyordum. Ona getirdiğim eki de kısaltmanın okunuşuna göre getiriyordum. Bakın burada çok kıymetli bir bilgi söyledim size, buna dikkat. Öyleyse BOTAŞ'ın yönetim kurulu başkanı. Problem yok. Katılımcı ülkeler UNESCO'ya başvurularını yenilemek, problem yok. Aselsan'da mühendis olarak çalışan kardeşim. Yazıldığı gibi okuyorum ya, problem yok. Avukatımız Cem Hukuk'un önemli bir maddesine, problem yok. T, D, K, den, K, den. Bunu ben K diye okumak zorundayım. Ne oldu? Bu K diye okuduğu için eki ona göre getirmiş. Dolayısıyla yazım yanlışı yapmış oldu. Geçtim 10. güzel soruma. Supara yayınlarından 10. soru. Yazım yanlışı vardır diyor. Hemen bakalım. Bazı akşamlar ışıl ışıl parlayan çoban yıldızı. Gök cisimleri bir coğrafi terim olarak kullanılırsa büyük yazıyordum değil mi? Gezegen adları, yıldız adları o şekilde. Ana dilini iyi öğrenemeyen bir insanın başka dilleri, ana dil. Gençler, ana ile ilgili kurulan kelimeler ayrı yazılıyordu. Buna dikkat edin, uyanın. Bize bu yolda kılavuzluk yapacak. Kılavuz. Aman tanrım. Kılavuzu ben nasıl yazıyordum? I yok muydu? Bence vardı. Kılavuz. Böylelikle yazım yanlışım çıkmış oldu. Hocam kaydetmekte bir şey yok mu? Yok. Tertemiz, pırıl pırıl hiçbir şey yok. Orada şu var çünkü kayıt sözcüğüne etmek yardımcı eylemi getirdiğim zaman burası ne oluyor? Yumuşamadan dolayı kaydetmek oluyor değil mi? Ünlüm düşüyor ya. Ünlüm düştüğü için biz bunu bitişik yazıyoruz. Bir de ben buna ebil abil yardımcı eylemimi getirmişim. Yeterlilik bileşik eylemimi. Yardımcı eylem dedim, çok pardon. Yeterlilik bileşik eyleminin ekini getirdim. Bak aynı mantık. Yine burada da bir yumuşama karşımıza çıkacak. Dolayısıyla kaydedebilmek olmuş olacak. Tamam mı? Orada problem yok yani. O yüzden cevabım çıkmış oldu ve 8 ve 11. sorularımıza da bakalım böylelikle. Diyor ki 8'de hangisi yanlıştır? Karşımda güler yüzlü tepeler arasında güzel bir nehir gibi. Güler yüzü biz niye bitişik yazıyoruz arkadaşlar? Güler yüz. Ha? Fikri olan var mı? Güler yüzlü. O normalde böyle yazılıyor. Dolayısıyla cevabım zaten ilk şıktan çıkmış oluyor. Sanatsever bitişik. Sevmekle ilgili hayvansever mesela bitişik.
Gün görmüş <coughs> bitişik. Değer bilmez bitişik. Çok bilmiş bitişik. Tamam mı? Geçtim. 11. D da yanlışlık. Şimdi toplumlara hayal kurmayı ve günü aşmayı sanatçılar da en az öğretmenler kadar öğretebilir. Şimdi buradaki sanatçılar da derken ne yapıyorum? Hani öğretmenleri söyledim ya, sanatçıları da katıyorum. Yani onlar gibi anlamını veriyorum. Dolayısıyla bağlaç yapıyorum ve ayrı yazıyorum. B'ye baktım. Osmanlı İmparatorluğu'ndaki, daki deki taki teki bitişik yazacaktık. Yazdım. İç çatışmalar da etkili olmuştur ülkenin çöküşünde. Şimdi şuradaki DDA'yı atayım. İç çatışmalar etkili olmuştur ülkenin çöküşünde. Bak anlam bozulmuyor. O zaman bunu nasıl yazmam lazımdı? Ayrı, problem yok. Etkili olmuştur ülkenin çöküşünde derken burada yine bir bulunma anlamını aldığım için bunu da bitişik yazdım. Problem yok. Peki Ali Çolak'ın Günün Ötesi adlı eseri de bir insanın yaşama bakışının izlerini sunuyor bize. Şimdi şuradaki D da hani o eserde bulunma anlamı katmıyor gençler, fark ettiniz mi? Atın isterseniz cümleden, öyle okuyun. Ali Çolak'ın Günün Ötesi adlı eseri bir insanın yaşama bakışının izlerini sunuyor bize. Gördünüz mü? O zaman benim bunu nasıl yazmam gerekiyordu? Ayrı yazmam gerekiyordu. Dolayısıyla yanlışım çıkmış oldu. Geçelim. Son iki sorum. Evet. Şimdi 9'da diyor ki yazım yanlışı yoktur demiş. Dikkatli bakalım. Kişi oğlu, bilim insanları. Oo, şurada bir şey dikkatinizi çekti mi? Duyarsız kalmamıştır hiçbir zaman. Bilim insanları niye bitişik? Değil mi? Bilim insanı bitişik mi? Bu bir kalsın. Akşam üzeri derken alt, üst, üzeri somut bir şekilde yer bildirseydi biz bunu ayrı yazacaktık ama somut olarak yer bildirmediği için bitişik yazmam gerekiyordu. Bilinçaltı. Hatırlayın, bunlar hep bitişikti. Geçtim. Çeşit çeşit tablolarla süslenmiş bu salonda diz dize. İkilemeler ayrıydı. Geçtim. Bu kız kendisine gelen görücülere armutun değil armudun sapı üzümün çöpü diye diye evde kalmış. Peki AİHAD'ın aldığı kararlar doğrultusunda hükümetimiz de bir yön çizdi kendine. Bakın kısaltmaya getirdiğim ek kısaltmanın okunuşuna göre problem yok. Artı şuradaki bağlaç ayrı yazdım, problem yok. O zaman cevabım ne olarak çıktı? Olmayanı sorduğu için E olarak çıktı. 12.
Burada da yazım yanlışı istemiş. Mektuplar bize gizli kapaklı aşklardan, gıpta edilecek dostluklardan, insanoğlunun kendisine bile itiraf etmekten korktuğu hakikatlerden haber verir. Burada bir şey göremedik. Yakın zamanlara kadar yazar ve şair milletin faaliyetleri konusunda özel çalışmalar yapılmıyordu. Beşir Ayvazoğlu'nun Türk Edebiyatı Dergisi'nin Eylül 2010 sayısında kaleme aldığı uzunca bir makalede anlatılmış Süleyman Çelebi, Cihan Okuyucu son yazısında Baki'nin yanı sıra, gençler yanı sıra ayrı yazılıyor. Buna dikkat, yanı sıra. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Şeyh Galip'in gazellerinin de incelemesini yapmış. Başka yok burada zaten. Dolayısıyla cevabım D şıkkı olarak çıkmış oldu. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar. Umarım soru çözümü faydanıza olmuştur. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.